Megamag'den herkese merhabalar. Olaylı magazin gündemimizde tekrardan karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. iki bin yirmi dördün en beklenmedik aşklarından birisi olan Serenay Sarıkaya ve Mert Demir çiftinin kısa süre önce ayrıldıkları yönünde iddialar görmüştük. İkili konu hakkında açıklama yapmaktan geri dururken keyifsiz halleriyle de dikkat çekmişlerdi. Yine de fotoğraflarını silmeyen ve birbirlerini takip etmeye devam eden ikili ayrılık sorularından da kaçıyordu. Küsmüşler diyelim kısaca. Neyse ki çiftimiz şimdilerde arasını düzeltmiş gibi. Serenay Sarıkaya sevgilisi Mert Demir'in son yaptığı paylaşıma bir beğeni bıraktı. Bir süredir birbirlerinin paylaşımlarını beğenmeyen ikiliden Sarıkaya'nın bu hamlesi barışma sinyallerini yaktı. Oscar'ın habercisi olan Altın Küre ödül töreninde yıldızlar akın ederken gecede en dikkat çeken detay Zendaya'nın parmağındaki yüzük oldu. Bu yüzükle ilgili yeni detay ise ortaya çıktı. Dünyanın en ünlü çiftleri arasında gösterilen Zendaya ve Tom Holland, Örümcek Adam Eve Dönüş setinde tanıştıktan birkaç yıl sonra iki bin yirmi birde sevgili olmuşlardı. Her görüntülenmeleri viral olan çiftten ilişkileri için yeni adım geldi. Öğrendiğimize göre Holland Zendaya'ya evlilik teklif etmiş. Önce Selena Gomez, şimdi ise Zendaya. Hollywood'un bekar masasından yıldızlar bir bir kayıyor. Dobra açıklamalarıyla bizim için bir ikondur İrem Derici. Son olarak katıldığı bir programda yaptığı açıklamalarla çok konuşulan Derici, çapkınlık kötü bir şey değil diyerek hem aldattım hem aldatıldım itirafında bulundu. Şimdilerde yeni bir aşk yaşadığını açıklayan İrem Derici eski evliliğine de değinerek sonraki geldiğimde bu konuyu güzel konuşalım. Evliliğim erken verilmiş bir karardı. Evlilikle başa çıkamadım. Hiçbir şey için pişman değilim ifadelerini kullandı. Belli mi olur be? Bir evlilik daha gelir belki. İspanya Kral Kupası son otuz iki turunda milli yıldızımız Arda Güler'in iki kez ağları havalandırdığı maçta Real Madrid deplasmanda karşılaştığı Deportiva Minera'yı beş sıfır mağlup ederek bir üst tura yükseldi. yirmi sekizinci ve seksen sekizinci dakikalarda Arda Güler attığı goller ve oyunuyla göz doldururken Deportiva Minera'lı Omar Perdomo devre arasında milli futbolcunun formasını istedi. Gurur. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.